Cine beş T V'den herkese merhaba. Ben Asel Köroğlu. Bugün sizlerle Top on listesini sunacağız. Listemize onuncu sıradan Semicenk Fark Ettim giriyor. dokuzuncu sırada İkilem Bana Sorma. sekizinci sırada Oğuzhan Koç Engeli Kaldır. yedinci sırada Emircan İğrek Boşuna Nefes Tüketme. altıncı sırada Derya Uluğ var, Şansım Olsun. beşinci sıramıza Buray gelmiş İnci şarkısıyla. Dördüncü sırada Doğu Sivek Aleyna Tilki Bir Gün Ol Yerimde. Üçüncü sırada Emrah Karaduman Merve Özbey İmkansızı var. İkinci sırada Edis'le Baran Mengüç var, Ayyaş şarkısıyla bizimle beraber. Ve birinci sıramızda Köpün ve Simge var, Yakışıklı şarkısıyla. Top on listemizin sonuna geldiniz. Bir sonraki listede görüşmek üzere.
Cine beş T V'den herkese merhaba. Ben Esra Nergiz. Bugünkü Top on listemizi birlikte sunacağız. onuncu sırayla listemize giriş yapan Bilal Sonses. Aşkından Yanayım mı sizlerle. dokuzuncu sıramızda İzzet Yıldızhan, Yalanı Bırak. sekizinci sıra Serkan Kaya, Güldür Yüzümü sizlerle. yedinci sıramızda Elif Buse Doğan, Gitme sizlerle. altıncı sıra Ebru Gündeş, Vakitsiz Geldin sizlerle. beşinci sıra Mustafa Ceceli ve Irmak Arıcı, İnsafsız sizlerle.
Dördüncü sıramızda Derya Bedavacı, Deget Yalan Dünya. Üçüncü sıramızda Zara, Kor Değil, Köz. İkinci sıramızda Özgür Alter, Gelmişine Geçmişine. Birinci sıramızda Ebru Yaşar, Burak Bulut, Kehribar. Bugünlük Top on listemizin sonuna geldik. Bir dahaki Top on listemizde görüşmek üzere.